Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta Emirhan kardeşimizin yapmış olduğu Göztepe'nin stadyumunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bakalım stadyumda ne gibi değişiklikler olmuş derken bu e, ekran önüme çıkmıyor. E, düşüş de yapmıyorum. Neden böyle anlayamadım. Neyse, hiçbir şey gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde bir ilk önce bir Göztepe'nin stadyumunu bir gezelim bakalım. E, linkini Emirhan isterse katıl butonunda bulabilirsiniz. İstemezse zaten e, veremeyiz. Stadyum dış kısmından bu şekilde şu yerdeki abicim bir dakika inelim. İn in in. Bunlar neymiş? Onlara bakmak istiyorum ama yine çöktük. Değişik. Neyse. Şu anda oyunda garip şeyler oluyor ama bilemedim. Yapacak bir şey yok. Stadyum bu şekilde arkadaşlar. Dış kısmında gayet güzel. Evet. Ayarlar desek mesela. Neyse. Stadyum bu şekilde bence gayet yani mükemmel olmuş. Evet, alt kısmını gösterecek olursak. Burası zaten biliyorsunuz herhalde e, A V M'nin olduğu kısımdı. Bu şekilde de dış kısmı var, yani üst kısmı. İnelim inelim inelim. Giriş kısmını nereye yapmış? Giriş kısmı burada. Gidiyoruz. Buradan nereye çıkıyoruz? Nereye çıkartacak? Burası kapalı. Hızlanalım bakalım. Burası da kapalı. Yani giriş kısmı burada ama burada da değil gibi. Neyse, şuradan şöyle şakkadanak çıkalım. Evet. Buradan mı girsek? Şöyle girelim mesela. Böyle olması da hoşuma gitti. Yani tribün girişlerini yapmamış. Ama mükemmel olmuş gayet. Gerçekten hoşuma gitmedi değil yani, hoşuma da gitti. Stadyum on numara beş yıldız diyebiliriz. Gerçekten güzel olmuş. Bu şekilde detaylandırmasını da yapmış zaten. Locaları doldurmamış ama loca katlarını yapmış. İsteyenler doldurabilir. Bu şekilde mesela şurası nereye çıkıyor? Gene aynı girdiğimiz kısma çıkıyor.
Yine loca katları. Burada bir yerde spiker odası vardı herhalde. Onu koymamış olabilir. Buranın işte rengi değişik. Nedeni ise benim bildiğim kadarıyla deplasman tribünü olması. Yine aynı burada da girişleri yapmış. Bu şekilde. Ee, soyunma odası, yedek kulübesi hepsi o tarafta ama ilk önce şurayı bir tekrardan gezdirmek istiyorum. Zaten biliyorsunuz az önce göstermiştik. Buradan karşı tarafta alışveriş merkezini görebiliyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla buranın çatı kısmı da alışveriş merkezi. Göztepe yazısı bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuş mesela bu takım. Aynı şekilde buranın da girişleri açık. Ve o bak. Burayı yapmış. Evet, stadın giriş kısmını bulduk. Buradan giriyormuşuz. Stadın giriş kısmı. Bu şekilde giriyoruz. Şöyle çıkışımızı yapıyoruz ve stada yapmış oluyoruz. Göztepe yazısı. Üst çatı demirleri, scoreboardlar. Zaten renk mükemmel. Onun dışında orada yazımızı yazamıyoruz. Ha. Waiter bir. Evet, soyunma odası da yok zaten. Soyunma odası yani sadece yedek kulübesi, soyunma odasını bu şekilde yapmış. Klasik Emirhan'ın yaptığı şekil. Bunları kırabiliyor muyum ben? Kıramıyorum ama içinden geçebiliyorum. O da direktmen buraya çıkıyormuş bak. Ana, bunu da keşfetmiş oldum. Ama gayet güzel ve hoş olmuş. Benim hoşuma giden bir stadyum olmuş. Yani stadyum bu şekilde. Siz de mesela yaptığınız bu şekilde stadyumları bana gönderebilirsiniz. Onların da videolarını çekebiliriz. Gayet e, hoş bir stadyum. E, bazı noktası iki katlı, bazı noktası tek katlı. E, hatta şöyle söyleyeyim, üç tarafı tek katlı. E, sadece şu kısım maraton kısmı. Şeref tribünü de buradaydı herhalde. Evet, şeref tribünü de burada. Şeref tribünün olduğu kısımsa iki katlı bir stadyum. Gayet güzel. Ee, aynısını ben de yapmıştım. Onu da izlemek isterseniz yukarıda çıkan ünlem kısmından izleyebilirsiniz. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Emirhan izin verirse bunun da linkini katıl butonunda bulabilirsiniz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve bir dahaki videolarda videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.